Tospik tut bakayım şunu. Tospik gel bakayım kızım. Tut kızım. <laughs> Merhaba arkadaşlar. Ee, Aykız'dan bir duyum aldım. Maalesef Aykız ee, rahat durmamış. İki tane davara saldırmış. Birini kulağından yaralamış. Ee, saldırınca oradaki köpekler de Aykız'a saldırmış. Ee, Aykız e, oradaki köpeklerin bir tanesini yatırmış. O esnada e, tabii ki çoban da müdahale etmek zorunda kalınca e, biraz kızınca e, Aykız almış başını gitmiş. E, ve arkasına da diğer diğer köpekler de koşunca e, Aykız e, kaçmış arkadaşlar. E, bu ilk gün olmuş arkadaşlar ama e, Başaran abi traktörle e, giderken e, telefonunu düşürüyor e, ve telefonun üstünden geçiyor traktör. E, telefonu bozuluyor arkadaşlar. Telefonu yok. Bana da haber verememiş. E, daha yeni haber verdi. E, böyle bir durum yaşanmış ama Aykız gelmemiş arkadaşlar tekrardan. E, vallahi nereye gittiğini de hiç bilmiyorlar. Zibidi rahat durmamış yine. E, çok e, işte karakter köpek de çok önemli arkadaşlar. Ben bunu bundan bahsediyorum her zaman için. Ee, şimdi gerçekten iyi bir dişi, iyi bir köpek, e, kalın köpek, e, adını siz getirin, sert bir köpek ama gelin görün ki e, karaktersiz oldun mu bu insanda da aynıdır arkadaşlar. Karaktersiz oldun mu hiçbir şeye yaramıyor. Karakter ön planda tutulması lazım. Ee, insanda da köpekte de her bir canlıda da karakter önemli arkadaşlar. Karakter olmadı mı e, olmuyor. E, öyle olmuş yani arkadaşlar. Bu durumu size bahsetmek istedim. Tospik. Kucakla hadi. Karaca'yı kucakla. Hadi kızım. Hadi kucakla bakayım bir. Hadi. Annemiz e, yine geldi. E, bu arada. E, Kadir abiye demiştim e, birkaç gün çözme diye ama e, çözmüş herhalde. Ya da oradan çözüldü mü artık, kendi kendine bir şey mi oldu bilemiyorum. E, bunu Belki durur, belki tekrardan götürürüm arkadaşlar. Götürmemdeki sebep de zaten biliyorsunuz bu e, dişi bizim değil, onların, davarın. Biz sadece yavruları e, alabilmek için durdurduk. Hatta e, bir ön yargılı arkadaşımız da yazmıştı. E, ben de ona cevap vermiştim. Dedim sana ön yargı hiçbir şey kazandırmaz hesabından. E, bu dişimiz için e, kullan kullan geri bırak hesabından bir yorum yazmış. E, ben yine ona bir cevaben buradan konuşayım. Biz e, hayvanı kullanıp bırakma gibi bir durumumuz yok. Sen beni iyice bir izleseydin baştan belli e, durumu aykırdın bilirdin. E, şimdi bu dişimiz sokakta yani başkasınındı. E, hançer nasıl koşuyorsun lan? E, başkasınındı ve kurt bağında onunla eşleşmişti. Biz de bunu e, şeye aldık. Baba baba tospik ne oluyor mu? Ee, baba baba o da ona çökecek. Ee, bunu tuttuk. Neden? Yavrular için. Ve yavrularımızı aldık, büyüttük. Ee, tabi bu dişimiz davarın, adamların e, davara gitmesi lazım. E, tekrardan gönderdik ama e, ha sonuçta hayvan bizi sevdi. O yüzden tekrardan geliyor. Yavruları var. O yüzden geliyor. Ee, ama davara gitmesi şart yani arkadaşlar. Bu önemli bir şey. <laughs> Bu arada arkadaşlar şimdi e, hançerimizde zaten şey var. E, sal var. Sallı bir köpek. E, ama şeyimizde de var. Tatarımızda da var. Tatar da sallı yani. E, aynı salları. Çok güzel. La oğlum beni ıstıracaksın Cürsü. <laughs> Dur. Nasıl koşuyor bak. Cürsüler ha. Ah cürsüler ha. Ah cürsüler ha. Ah Tospi'yle oyna. Tospi'yle oyna. Tospi'yle oyna. <laughs> Istır ıstır ıstır. Tospi ıstır. Hadi. <laughs> Nasıl kaçıyor, annesinin üstünden atlıyor lan. <laughs> Gel. Hançer. Hançer hançer hançer. Hançer. Al ölüm. Al ölüm. Al ölüm. Al ölüm. <laughs> Boys. Çok şahane olacak arkadaşlar nasip olursa. İnşallah e, öldürmeden büyütebilirsek çok efsane olacak bu cürzüler. Aha bu cürzüler.
Oynayın bayım, oynayın. Benim üstüme niye geliyorsunuz? <laughs> Hadi, hadi bak. <laughs> Ha, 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 ha. Oo, Tat, Tatar da hançere çok iyi. <laughs> Sinirlendiler. Sinirlendiler. Oo, Karaca. <laughs> Karaca hançere çok iyi. <laughs> Va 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 va. Ha, kula, kulağına tutuyorsunuz, dürdüler. Bak sinirlenirse vallahi kötü olur. Va va va. <laughs> Yif yif yif. Aha ayağa kalktı vallahi. Aha ayağa kalktı, ne olacak? <laughs> Hançer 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 hançer. Tut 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 tut. Ba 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 ba. Hadi tut oğlum. Ha o senin kulağından tuttuydu. <laughs> Arkadaşlar bana hemen sallıyor dürzü. <laughs> Oh, oh, Haydut abisine bakıyor bak. <laughs> Gel oraya girme. Hançer. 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 Gel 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 gel. Gel Hançer gel. Vay. Ulan yavrum kafandan neden tutar da vallahi. <laughs> Happadan koparır. Acayip hızlı dürzü lan. Toz dumana katıyor vallahi. <laughs> Vay. <laughs> Va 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 va. Dürzüler lan bunlar. <laughs> <laughs> Ee, nasıl sinirleniyor lan? <laughs> Ha Karaca. <laughs> Ana. Tosbik. Kurpeden yıkılıyorsun ku. <laughs> Şunlar yan yana nasıl yatıyor ama. <laughs> Hançer sen de tut hançer. Açık açık açık. Evet, böyle bir ay kızdan haber edeyim dedim arkadaşlar. Panzer! Bir sonraki videomuzda görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın.